Arkadaşlar bugün sizlerle modlu survival, modsuz survival oldu. Merve geldi. Modlu survival, modsuz survival oldu çünkü evet, modlar yüzünden birkaç hata çıktı.
Merve de skinini değiştirdi.
O yüzden modsuz survival'a devam ediyoruz sizinle. Şimdi bu insan bu, tamam, ben de geleyim.
Ben biraz daha al Utku. Ben biraz daha demir toplayayım.
Artık modsuz.
Ya bana da verin ama ya.
Ya vereceğiz de.
Vereceğiz vereceğiz.
Benim hiçbir şeyim yok.
Allah Allah. Ver. Hadi ver.
Ya ne vuruyorsun?
Ya hakikaten.
<laughs> Demir kalmadı.
Demir kalmadı. Ya bir dakika bana bu but mu?
Al Merve, sana bot vereyim sonra. Bot. Evet.
Ben bir bot yaptım. Elimde 4 demir vardı.
Ha, hadi o zaman eş kırıp taşınıyoruz.
Ya bir dakika bir dakika.
Bu arada yanımızda Asaf var.
Ben var mı?
Var.
Gerçekten mi?
Var.
Gerçekten mi?
Ama konuşmuyor.
2 tane, 8 tane torç yaptım.
Niye konuşmuyor?
Ya kim vuruyor bana iki?
Asaf konuş. Asaf konuş.
Gelin beni izleyin.
Konuş. Ben madene gidiyorum.
Ya ben de gittim. Bir izleseniz beni diyorum.
Sen de gittin. Bir izliyoruz. Senin torçlardan gidelim. Torç israfı yapmayalım.
Benim torçlardan niye gidiyoruz? Oraları kazdım ya akılsız.
Safa biri burada dursun. Belki yine yukarı çıkamayız.
Demir buldum.
Bir ama sıkıcı olur.
Tamam geliyorum.
Oo.
Benim taş kazma yapmam lazım.
Benim de hiçbir şey yapmam lazım.
Ya
Ya bize yardım etsenize biraz.
Ya biz çıkamıyoruz.
Merve, bir şey söyleyeceğim.
Ya su var, demir kaz.
Bir şey söyleyeceğim. Ha tamam. Gerek kalmadı.
Benim hiçbir şeyim yok. Bana kazma verin.
Ya tamam.
Yani sanki benim var ya.
Var.
Al.
Nerede? Ha pardon. Ben taş kazma yapıyorum.
Aa, benim iki tane Iron Sword'um var. Al Utku.
Sword mü? Ha tamam.
Sword.
Hadi ver.
Bana da verin diyorum.
Arkanda. Üzgünüm kalmadı, sana sonra yapacağız.
Biz gideyim yapmalıyım.
Merve sen demir kazmayı çok seviyorsun ya. Al onu.
Aa, su.
Gel gel çabuk gel gel gel.
İmdat. Oh geldim.
Tamam.
Şimdi zorlu değil mi?
Ne? Zorlu mu bakalım?
Zorlu. Oo bakın yukarıda gördünüz mü siz?
Ya
Fark ettiniz mi? Yukarıda şey var.
biraz bağırabilir misiniz lütfen?
Bağırıyorum ben.
Bağırıyoruz zaten.
Ya bu bağırmak mı ya? Hadi bağırın bağırın.
Ya bir şey diyeceğim. Böyle yapıyorsa şimdi yukarı nasıl çıkacağız?
Ay pardon. Ya bu.
Bilmiyorum.
Bekle Merve, çekil oradan.
Niye?
Ya çıkarız. Hadi gidelim.
Nereye?
Yukarı. Başka neresi olacak?
Tamam, suyu kapattım.
Ya biraz bağır lütfen. Lütfen. Hadi. O zombi.
Ay zombi!
Ya sorun değil.
Hadi öldürelim ya.
Aynen.
Bebek zombi işte.
Aa benim kılıcım. Utku benim bir kılıcım
Demir kılıç.
Hayır!
varmış.
Ne?
Benim bir kılıcım varmış. Hata olmuş. İki tane gözüktü.
Neden hack yaptın bana?
Hadi gel Utku hadi gel.
Tamam dur vereyim şimdi.
Al ben de sana iron kazma vereyim.
Şu kötü zombi hala ölmedi.
Tamam.
Değiş tokuş.
Hadi gelin.
Al.
Kötü zombi ölmedi.
Oh yes. Artık ben diamond kazabileceğim.
Ya ver ver.
Hadi gelin.
Neye?
Oh yes ben
Kazma nerede?
attım ya.
Gelin, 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 gelin,
Hayır, sen de
Ay.
gelin. Ya kim bana vurdu?
attın da yok oldu.
Aa, Şafak kılıcı gördüm. Yok mu oldu?
Attın. Evet.
Merve sende mi? Bir baksana hemen.
Ney?
Ha tamam, burada burada.
Ya gelin ama ya.
Bende. Bakın diamond bulursak sorun yok, kazarım.
Şafak kılıcı sonra. Yok yok.
Hadi gelin, hadi gelin.
Nereden gideceğiz bu?
Aa bakın burası.
Biraz torç koyayım mı?
Oo gelin bakın burada bir yer buldum.
Nereye?
Burada.
Nerede?
Işık lazım da. Torçun
Bende
Ay
varsa koy.
var.
Safa seni takip ediyorum. Buraya hiç gitmemişiz. Belki diamond olabilir.
Dur koyayım, durun. Koyayım. Dur koyayım.
Ya ben ani atlayışlar yaptığım için her atlayışta canım gidiyor.
O zaman düzgün ya.
Aynen. Düzgün atla. Bir dakika.
Zorlu moddayız değil mi?
Evet tabii.
Bak Safa şurası karanlık, şuradan gidelim.
Yarım kalp Utku, yarım kalp.
Allah.
Vallahi.
Allah Allah Allah. Ya gelin gelin.
Ne yapabiliriz?
Bebek zombi, bebek zombi.
Merve gel. Ha tamam. Safa taş buldum. Ay demir buldum.
Aa yarasa! Anne!
Yarasa bir şey yapmıyor.
Kurtarın beni!
Oh yes.
Yarasa.
Gel Merve, biz şuradan gidelim.
Oo, ben bayağı demir buldum. Uf, demir havuzunda yüzüyorum.
Bakayım.
Yüz sen.
Tamam, teşekkürler.
Ben de buldum ki.
Hayır, onu ben buldum. O benim bulduğum demirden.
Ben.
Neyse, 4 tane var, bana at.
Aa! Ben kayboldum.
Ya Utku bak öldüm.
Oh, kim öldü? Nasıl öldün?
Ya kim bana vurdu?
Ya ben sana yemin ederim vurmadım.
Ya eşyalarımı geri alacağım. Alan varsa al.
Alan yok. Sıkıştım ben burada almayayım diye.
Bekle, sıkış orada, iyice sıkış.
Allah Allah. Şu demirleri ısıtıp da zırh yapalım.
Ya bekleyin, bekleyin beni.
Utku neredesin ben?
Zırh yapalım.
Aa! Bunları aldım. Ben şunları sana atayım ama.
O demir, gelin gelin. Bekleyin, gelmeyin.
Ya bak, malzemelerini alırım.
Of öldüm yine ya.
Ya neden? Allah aşkına
Bekleyin, buradan geleceğim.
herkes neden ölüyor?
Of çok sıkıldım hadi.
Bilmiyorum. Bekleyin.
Ay!
Ay hile oldu. 11 tane torçum var.
Yok. Gel.
Aynen hile oldu.
Of.
Şunların... Of yine bir şey aldım ya. Şunu da atayım.
Geliyorum da. Şimdi demir buldum, geliyorum.
Oo. Buraya biraz şey
Koyuncuk buldum bir tane.
Safa, ay Utku, ay yine aldım ya Allah'ım ya.
gel gel.
Geldim.
Ya gel gel al Allah aşkına, şu alımına izin verme.
Demir buldum yalnız.
Safa neredesin sen? Heh.
Gel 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 al gel al gel.
Hadi git al çabuk şu.
Aynen aynen al şunları ya, al.
Hadi git al hepsini.
Heh gel. Al al hepsini al.
Dur bir şey
Çık yukarı.
Hadi değerli
eksik.
Çık, ayakkabın eksik.
eşyaların arkanda.
Değerli eşyalarını al.
Al Allah aşkına.
Tamam, çok değerliler.
Al da gidelim hadi artık hadi.
Hadi.
Aynen artık gidelim. Nereye gidiyoruz?
Şuralara. Yalnız biz geri dönmemiz zor.
Geri dönmeyelim.
Kazarız yukarıya.
Evimiz maden mi olsun?
Aa, şuraya girelim.
Oo, skeleton, skeleton.
Nerede?
Yanma, arkanızda, arkanızda.
Oo.
Orada.
Gel sıkıysa.
Neyse benim kılıcım var.
Aa, ben öleceğim.
Bana niye vuruyorsunuz? Hadi tamam hadi.
Hadi şuradan mı gidelim oradan mı?
Yok buradan ben chest'e torch koydum. Hadi koy Safa.
Benim yok ki.
Vallahi.
Aa, burada skeleton var, skeleton.
Of, vurmayın bana.
Utku vurdu az önce.
Ya bana daha ya siz bana vurdunuz. Allah yarasa.
Of, creeper, creeper. Kaçın
Çabuk.
Kaçın.
yukarı yukarı.
Geri kaçın.
Yukarı yukarı diğer taraftan.
Kaçın kaçın kaçın.
Nerede? Creeper nerede? Gösterin onu.
Var orada gerçekten aşağıda.
Göster. Dur.
Ben bile gördüm.
Dur kapıları kapatayım. Tamam o yolu kapattım.
Niye?
Gelemez buraya.
Tamam hadi. Aa, aa, yarasa önüme bir anda fırladı o kadar.
Ya yarasalar hiç sevmiyorum.
Tamam o yolu kapattım. Merak etmeyin, güvendeyiz.
Utku sen neredesin?
<clears throat> Yolu
Utku
Hadi gel.
kapattım.
torç alsana ya.
Yolu kapattım.
Ben birkaç tane torç alacağım.
8 tane var.
Ya hadi ışık koyun.
Arkanda yarısı var.
Hiçbir şey
Tamam.
Ben birkaç tane alacağım.
göremiyorum.
O inek var. Madende inek var.
Vallahi.
<laughs>
Gerçekten inek nerede?
Aa, gerçekten inek var.
İnek nerede?
Ya tavuk da var.
Burada.
Kutsal. Orada ne var? Bir dakika. Aşağıda ne var? Oo, parti var.
Aa, tavuk.
Parti var burada.
Tamam tamam ben bir sürü yaptım.
Yemek yemek. Tavukcuğum seni de alalım.
Gelin gelin burada bir şey var. Of burada parti var.
Ne partisi?
Hiçbir şey.
Oo. Hiçbir şeyin partisi.
Var ya.
Ben yemek aldım. Çok güzel.
Ya beni korusanız olur mu?
Niye?
Neden?
Çok az canım var.
Merve'nin eti vardı. Ama yedi.
Evet vereyim. Hayır yemedim.
Ha yedi.
Verir misin Merve?
Al torç.
Neredesin?
Of ışık açıldı ben korktum.
Ya pişirelim, pişirelim.
Durun durun. Bu üstünde de var. Safa üstünde de iron var.
Çünkü benim de ya bir şey diyeceğim, pişirelim.
Sen kaz.
Benim de canım az çünkü.
Tamam tamam.
Oo bakın burada elmas var.
Yok.
Nerede?
Bir de lav var.
Nerede?
Elmas olabilir. Burada büyük ihtimal lav
Nerede?
Bir de evet lav var.
var.
Evet neredesin?
Buradayım. Bir yere düştüm.
O aynen.
Safa al.
Ama canım bir kalp, bir kalp. Lütfen atın.
Safa. Attım.
Aşağı düşermiş bir de.
Yedin mi? Canın ne kadar bakayım?
Neyse arkadaşlar başka bir videoda daha görüşmek üzere.
Ver. Vereyim.
Biz siz yokken biraz gelişebiliriz. Video dışında çok sıkıcı olan kısımlar ağaç kesmek, ev yapmak falan. Sıkıcı kısımları siz yokken yaparız ya da kazma işini.
Of!
Tamam mı?
Safa dur, sana yemek vermeye çalışıyorum.
Neyse başka bir videoda görüşmek üzere.